Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'teyiz ve yanımda Berat var. Berat merhaba.
Merhaba.
Bugün bildiğiniz gibi bir aydır herhalde, değil mi Berat? Bir aydır.
Evet, biraz
Bir aydır Berat'ın hesabı askıya alınmıştı. Tabii askıya alınca da karakter siliniyormuş. Öyleymiş. Şimdi Berat yeni bir karakter oluşturdu.
yapımcılarla da konuş.
Yapımcılarla da konuşmuş Berat. Şimdi karakterini ilk defa sizle beraber göreceğim. Berat şimdi kapının önüne geldi. Evet.
Bakalım.
Hazır mısın?
Arkana bakalım.
Bir dakika.
Arkan, arkan ne
Ve sürpriz.
Daha hapishanede
Vallahi Berat geldi. Kaşlarını kesmişler hapishanede.
Değil miydi?
Destur. Ha bak her şeyi de unutmuş yazık. Gel. Gel Berat. İsmi hala değişmedi tabii. İsmi değişmiyormuş. Burada bu arada RCD'mi de tanıtmış olayım. Gel. Önce buradan başlayayım. Şimdi burada benim en sevdiğim çizgi film karakteri var.
Yalnız olan yok.
Her neyse. O var. Sonra burada benim laptopum var. İçinde GTA var. Oynuyorum hep.
Aa,
Ama bak kıta değil. GTA.
ha, anlaşıldı. San Andreas olan.
Yok. Hani bazıları GTA yazıyor ya. GTA.
Ha,
Ona diyorum. Burada tuvaletimiz var. Berat çok hızlı şey yaptı.
ellerini yıkama.
Evet, burası da tuvaletimiz.
Benim tuvaletim yok abi.
Şey diyor, başla diyor. Hadi başlayalım.
Oğlum çok güzel gözüküyor lan.
Buraya hiç bakmaya gerek yok. Geçelim.
Kanka çok güzel gözüküyor.
Evet. Yukarıyı öyle yaptık. Yukarısı böyle. Aşağısı galaksili. Sen demiştin hatırlıyorsan.
Bir yüz açınca bakayım ne çıkıyor.
Bak şimdi kanka, karakterin öyle bir şaşıracak ki. Evet. Bak.
Yani neye şaşırdın karakter?
Allah bir anlasam ben de benim karakter nasıl şaşırıyor ama. Bak ben de gireyim mi? Bak şimdi.
I see you mu dedi o? Korkutma beni teyze. Bak bak karaktere bak şimdi. Ne diyorsun? Oha, gerçekten mi? Hey, kanka kısmetim açılacakmış.
Sen de o kalp şeyinden yok değil mi? Yani almamış.
Neyden?
Hani vardı ya
Ha gel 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 gel. Gitme gitme gel. Gel. Gel bir daha gir. Bir daha gir, bir daha gir.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yeni oyuncu falan ne?
Ha ona da bakalım. Daha gel bir.
Şaka şaka kulüp kalmayacak kontrol yok.
Gel şimdi şuraya. Önce arkadaşlık mı? Hadi yapalım. Nereye koymuştum ben onu ya? Aa kaldırdın mı yoksa?
Evet kaldırdım.
Dur kanka ben hemen onu koyayım. Koyayım.
Ben de şunu alayım bari.
Hemen geldim şuraya. Evet. Heh. Hemen buraya koyayım. Güzel. Geldi mi?
Ne?
Geldi mi?
Hatta şimdi de ben sana kaldırdım. Bir dakika.
Hı. Geç. Evet.
Geliyorum.
Seni bekliyorum kanka.
Bir dakika.
Evet. Hadi bakalım. Ama kanka daha bir levelsin ya.
Hadi bakalım ya.
Oo. Evet.
Oo.
Sevmedik.
Oldu oldu kanka oldu.
Sonucu sevmedik biz. Neyse gel bir de şunu oynayalım bak. Bu yeni geldi.
Sevdim kanka.
Yeni güncelleme.
Bunu ben denedim ya çok iyi.
Önce Enter'a bas bas duruyorsun. Ondan sonra ortalarda bir yerlerde herhalde şunu yapıyorsun. Vah. 500. Kötü. Ben bunu 1000'e kadar gelemedim ama 900'e kadar gelmiştim herhalde. Veya 950'ye kadar falan geldim. Bak beni atıyor buraya ya. Neyse.
Berat vuruşunu yapıyor. Berat. Berat. Berat forvetten. Evet. Ve gol değil. Direkten döndü.
Kanka rekor kırdım galiba. Aynen rekoru kırdım.
Kanka ne rekoru?
Rekoru kırdım.
Bugünkü rekor mu?
Hayır, gerçek normal rekorumu kırdım.
Kanka onunla kaçlara gidildi, kaçlara.
Benim arabalarımı tanıtsana ya biraz.
Ha, tamam onu da tanıtacağım.
Niye arabamı çaldın oğlum?
<laughs> Senin araban değilmiş kanka bu.
Allah Allah benim.
Dın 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 dın.
Bak bana araba. Benim arabam nerede ya?
Neyse arkadaşlar, zaten bu video kısa olacaktı. Sadece Berat'ı gösterecektik.
Ha? Hadi Barcelona biraz onu söyleyelim.
O zaman hepinizi seviyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de Instagram hesabımdan takip ederseniz daha çok sevinirim. Bay bay.
Benim Instagram numaramı sormayın.
Ya sormayın işte.
Hangi var?
Evet.
Yok.
Görüşürüz.